dokuz seneden beri şirketin kurulduğu zamana yakın bir süreçte girdim sayılır. Yaklaşık dört senelik bir firmaydı. O zamandan bu zamana bayağı büyük bir süreci, en azından Ankaref'teki süreci izleme fırsatı edindim. Biraz da buradan fazla kalmam sebebiyle çalışma ortamından belki bahsederek başlamam doğru olur bu soruya. Çünkü biraz da içerideki ortamdan dışarıya yansıması olarak da özetleyebiliriz. Yaklaşık dokuz seneden beri çalıştığımı söylemiştim. Bu bağlamda içeride sıcak, samimi ve yardımsever bir çalışma ortamı var. Yani dokuz senede gördüğüm şey bu en azından. İnsanların birbirine destek olduğu bir ortam. Ee, ve bu yaklaşım müşterilere de aynı şekilde yansıyor diye söyleyebiliriz. Çünkü buradaki yardımlaşma ve e, samimi yaklaşım, e, yardımsever yaklaşım aynı şekilde müşterilerle olan ilişkilere de yansıyor. Bu ilişkiyle yaklaşıldığı zaman e, oradaki artık müşteriyle olan temasımızda neler yapıyoruz? İlk önce araştırmamız gerekiyor. E, belli bir konuda şey olmamız gerekiyor. Çünkü Ankaref aslında bir bu bağlamda eğitim kurumu ve bir fabrika olarak tanımlamak doğru olur gibi geliyor. Biz ne yapıyoruz diye kabaca düşünürsek biz araştırıyoruz. Sonra araştırdıktan sonra öğreniyoruz. Kendi e, tecrübemizi de katıyoruz bu işin içerisine. Üretiyoruz ve eğitiyoruz. Eğittiğimiz kısım hem kendimiz oluyor hem iş arkadaşlarımız oluyor. Daha sonrasında da e, ortaya bir ürün çıkartıyoruz. Ve çıkarttığımız ürünü de sonrasında yüceltip belli bir noktaya getiriyoruz. O noktadan sonra da ona ayrı bir kimlik kazandırıp çıkartıyoruz. Yani daha sonra servis ediyoruz diyebilirim. E, bunu nasıl yapıyoruzu kısaca özetlemek gerekirse biz teknoloji kullanıyoruz burada. Çeşitli teknolojileri, kablosuz teknolojiler, R F I D teknolojileri, işte Wi-Fi teknolojileri, aklınıza ne gelirse. Yeter ki IoT ile ilişkili bir teknoloji olsun. Bu teknolojileri amaç olarak kullanmamız, yani amacımız bunları kullanmak değil, bunları bir araç olarak e, kullanıyoruz aslında. Amacımız teknoloji olmuyor hiçbir zaman. E, buradaki e, yaptığımız şey de bu teknolojileri e, harmanlayıp, şekillendirip, uyarlayıp e, oradaki müşterinin süreçlerine en uygun hale getirip ve süreçlerin değişmeyecek şekilde süreçlerin içerisine adapte edip e, sürdürülebilir e, IoT çözümleri sunmak. Tabii bunu niye yaptığımızı da kısaca söylemek gerekirse bir, müşterimize para kazandırmak istiyoruz. Yani onlarda bir maliyet avantajı sağla-, sağlamak amacımız. İki, e, müşterilerimizin e, kalite iş süreçlerinin ve e, iş kalitelerini arttırma amaç, amacı güdüyoruz. Üçüncüsü de e, burada bir marka değeri oluyor. Bu marka değerinde fark yaratacak bir e, şey sağlamak e, bizim amaçlarımızdan biri oluyor. Ama buradaki belki altını çizecek nokta, biz müşterilerimize bu hedeflerde bir çözüm sunuyoruz. Bu hedefleri sunan ve en önemlisi onlara en uygun, yani süreçlerine en uygun ve sürdürülebilir bir çözüm sunuyoruz. Müşteri memnuniyeti, e, güvenilirlik, Ee, onun dışında iş modelleme, e, bir de teknoloji diyebilirim belki. Bu dört ana başlıkta, yani bu dört ana başlığı derinleştirdiğiniz zaman aslında Ankaref'in başarı formülü ortaya çıkmış olabilir belki.